Benim mal sattığım firma şekeri Güney Amerika'dan alıyor. Şeker olarak alıyor. Onun için arama koyuyor. Onun kalıbı var. Kalıbına koyuyor, adamlara geri satıyoruz. Adamdan aldığım malı ben adama geri satıyorum zaten. İşte tarım ülkeyiz, buğday yetmiyor. Ulan yetmez tabii. Buğdayı biz alıyoruz, makarna yapıp satıyoruz abi. Ben araba kullanamam. Ehliyetim var, araba kullanamam. Benim tutkum da seyahat etmek.
Abi on yıldır taksiyim, Aksaray'da Luna Park olduğunu ilk defa duyuyorum yemin ederim.
Ha ne var biliyor musun? Dünyanın en iyi balı Yemen'dedir. Böyle her ülkede bir Mahmut Paşa gibi bir yer vardır. Tahtakale gibi bir yer.
Tamam.
yüz seksen küsur ülkeye gezdim.
Gezdim.
Öyle söyleyeyim ama hani gezmek derken turist olarak gitmedim.
Türkiye bu durumda hangi konumda peki abi? Sence iyi bir konumda mı?
Ee, bak geçen hafta ben mesela Nikaragua'ya yükleme yaptım. Orta Amerika.
Ya onlarda zaten yok mu şeker?
Hayır. Nikaragua'da ne var biliyor musun? Kahve var. Ben adamlara kahveli şeker sattım.
Mesela ben sana bir yer söyleyeyim abi.
Söyle abi.
Fildişi sahilleri.
Tamam.
Ne getirirsin oradan?
Burada görüyorsun şekerciler yazıyorlar bin sekiz yüz yetmişten beri. Hepsi yalan. Ne bin sekiz yüz yetmiş? Türkiye'de en eski firma üç tane firma var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hayırlı akşamlar gençler.
Teşekkür ederim abicim, hoş geldiniz.
Buradan e, Aksaray Luna Park'a doğru gidiyoruz. Kısa ve hızlı bir şekilde sana da.
Aksaray Luna Park.
Aha, biliyor musun Luna Park'ı?
Abi on yıldır taksiyim, Aksaray'da Luna Park olduğunu ilk defa duyuyorum yemin ederim.
Zaten eskiden vardı Migros.
He tamam, şimdi oldu. Vatan Caddesi'nin göbeğinden bahsediyorsun abi.
Migros'u. Evet. Aha. O Migros'ta eskiden kaç yaşındasın sen?
otuz.
Evet, tabii bilmemen normal. <laughs>
<laughs> Abi nesil değişti gözüm ya.
Doğru, doğru.
<laughs> Ama saçların baya güzelmiş abi ha.
Nasıl?
Tarzın güzel yani.
Bembeyaz abicim ya. Neresi güzel gözüm.
Abi beyaz olsun ne olacak?
İşte,
Yani beyaz olması kötü olduğu anlamına gelmez ki.
işte yaş aşağı çıkıyor. <laughs>
İyi, tarzın iyi yani baya.
Ee,
Yönetmen tarzın var abi senin.
yönetmen.
Evet.
Ya bir gün ben kendim yönetemiyorum.
Estağfurullah.
Evde çocuğu yönetemiyoruz. Ne yönetmeni be abi?
Ne iş yapıyorsun abi?
Ee, aslına bakarsan şu an e, serbest diyebiliriz.
Mesela.
Mesela ihracat yapıyorum.
Ürün ne mesela?
Aklına ne geliyorsa. Yani şöyle söyleyeyim güzel kardeşim. O kadar <laughs> farklı şeyler yapıyorum ki söylesem gülersin. Mesela ne yapıyorum? Sa- e, sağlık danışmanlığı yapıyorum. İspanya ve Latin Amerika'dan Türkiye'ye saç ekimi için hasta getiriyorum mesela. Bu bir. Karaman'dan Orta Amerika'ya şeker satıyorum. Ukrayna'dan Kolombiya'ya sürpriz yumurta var ya.
Evet.
Onlardan satıyorum.
Ukrayna'dan Kolombiya'ya.
Aha.
Abi orada adam yok mu? <laughs> Sen satıyorsun orada kimse yok mu kendi vatandaşı da? Neden mesela yani? Çok ilginç gerçekten.
Evet. Yani var ama işte
Ya bu, bu mesela bu olayı nasıl atladın abi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben e, aslına bakarsan kapalı çarşı çıkışlıyım. Öyle söyleyeyim. Yani orada ben yirmi küsur sene esnaflık yaptım.
Tamam.
Yani on yedi yaşından başlay- başlayarak ben seyahat etmeye başladım. Herkesin hayatta bir şeyi var mesela, değil mi? Tutkusu var. Kardeşim benim araba aşığı. Kafa hasta yani.
Kardeşiniz?
Araba aşığı. Yok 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 oğlum.
Kardeş misiniz?
Yok yok babam
Oğlum.
Ha, oğlunuz mu?
ya.
Ha.
Ha, göremiyorum ki.
Ha.
<laughs> Eyvallah.
Hasta benim kardeşim. Yani ar- araba söyle sana kaç tane vidası olduğunu söylesin. Onun derdi o. Ben araba kullanamam. Ehliyetim var, araba kullanamam. Benim tutkum da seyahat etmek. yüz seksen küsur ülkeye gezdim, gittim öyle söyleyeyim ama hani gezmek derken turist olarak gitmedim.
Gez.
Ne yaptım mesela? Ee, atıyorum buradan ben Vietnam'a gidiyorum değil mi?
Hı?
Birisi gittiği zaman ne yapar Vietnam'da? İşte, işte tarihi turistik yerlerini gezer, yemeklerini yer, biter.
Tarih yani.
Ben öyle değil. Ben giderim mesela hemen gitmeden evvel bir araştırma yaparım. O ülke yurt dışında ne satıyor? İhracat ne yapıyor? İthalat ne yapıyor? Ürünleri neler? Gitmeden dersimi iyi çalışırım. Sonra işte tarihi yerlerini çalışırım. Oraya gideceğim zaman ne yapacağım bellidir benim. O bir hafta on günde.
Mesela.
İlk iki üç gün zaten yapmam gereken turistik geziyi yaparım. Ondan sonra giderim mesela. E, on, her şehirde, her ülkede bir Mahmut Paşa gibi bir yer vardır. Tahtakale gibi bir yer.
Tamam.
Girerim oraya kardeşim. Bakıyorum millet ne alıyor ne satıyor. Türkiye'de olmayan bir şey var mı? Veya Türkiye'de olup orada olmayan bir şey var mı? Not ederim onları. O ülkenin fiyatı kaç paradır? Sonra hesabını yaparım. Ulan derim bu bunun G T B I kodu nedir? Bu G T B I kodu gümrük kodudur. Oradan onu yazarım bir tarafta durur. Sonra günün birinde biri bana der ki ya Gürsel bana Vietnam şey karabiber lazım. Ha ben derim ki abi karabiber Vietnam'da Ho Mon City'de görmüştüm ben kardeşim. Açarım defterimi. Ulan fiyatı neymiş buymuş. Bunu e, taşırsam kaç paraya taşırım? E, e, gümrüğüne mal olur. Hesabını kitabını yaparım. Derim ki sonra diyorum ki dostum diyorum ben sana karabiberi getireceğim yeri biliyorum. Fiyat bu istiyor musun? İstiyorum diyor. Ben de telefon açıyorum şirkete. Evet.
Şirket ee, ha tamam.
Vietnam'da. Diyorum kardeşim ben şey istiyorum.
Zamanında gelip bakmıştım. Bunu görmüştüm.
Ha, karabiber istiyorum kardeşim.
İşte
Karabiberi şu ülkeye yollayacaksın. Benim banka hesabım bu. Böyle yani.
e, sen oradan komisyon mu alıyorsun peki adamdan?
Şimdi bazı firmalardan e, komisyon alıyorum. Brokerlık diyorlar bunu İngilizce. Bu bir meslek zaten.
Peki o adamları normalde tanıyor musun yoksa orada gittiğin zaman mı tanışıyorsun? Yani bir portföy oluşturdu mu kendine?
Oraya gidip tanı... Ya şimdi benim zaten kendi portföyüm var. Bana sen de ki abi işte ülke söyle ya dünyada. Bana şu ülkeler şu lazım.
Mesela ben sana bir yer söyleyeyim abi.
Söyle abi.
Fildişi sahilleri.
Tamam.
Ne getirirsin oradan?
Fil dişi sahilinden kakao geliyor.
Tamam.
Çikolata işte, esansı geliyor. Yağ geliyor. E, meyve geliyor. Balık geliyor. Güzel balıklar geliyor böyle. Okyanus balıkları.
O kadar, başka bir şey yok. Ha, söyle.
Başka bir ülke daha söyleyeyim. Yemen.
Abi Yemen, Yemen'den e, şey alırsın. Çekirdek kahve alırsın. İşlenmemiş, onu kavurursun. Yemen'den eskiden e, e, çok antika geliyordu. Mesela dagger dedikleri bu bıçak bıçak falan filan çok güzel. Sana zaten şey ufacık bir yer. Yani e, el sanatları dışında bir şeysi yok. Ha ne var biliyor musun? Dünyanın en iyi balı Yemen'dedir.
Neden?
Yeryüzündeki en iyi bal. Neden biliyor musun? E, Yemen çok değişik bir coğrafya. Çöl. Ama çölün belirli kısımlarında vaha dedikleri böyle, tamam mı? E, yeşillik, su ve dağın olduğu yerler var. Şey gibi sanki yani Allah oraya koymuş onu özellikle. Orada yetişen bal dünyanın hiçbir tarafında yetişmiyor.
Peki abi ben sana bir şey söyleyeyim.
Söyle kardeşim.
Benim şimdi bir YouTube kanalım var.
Evet.
Tamam. Yani böyle hem sohbet etmeye çalıştım biraz da o sebepten dolayı. Şimdi e, ben senden izin istesem, desem ki abi böyle böyle bu sohbeti YouTube kanalımda paylaşmak istiyorum. İnsanlar, e, ticaret yapmak isteyen insanlar işte sana ulaşsın mı? E, ne bileyim adamın bir şeye ihtiyacı vardır. Adam diyecek ki kardeşim bana ne lazım? Kaliteli bir alüminyum lazım diye.
Aha.
Hemen tak diye yerini söyler misin ona?
Şimdi adam bana bak şimdi mesela alüminyum değil mi diyorsun bana? Bu zaten Çin'den geliyor.
Evet.
Bu içindeki alaşım ne? Nasıl bir alaşım istiyor? Alüminyumun ne tarzda istiyor? Külçe alüminyum istiyor? İşte bunların hepsi şey, bilinmesi gereken şey. Mesela
Abi sen her konuyu zaten şey yani
kira, adam diyor ki ben kiraz istiyorum Türkiye'den. Tamam abi.
kiraz.
Kiraz nereden gelir mesela? Giresun'un kirazı süperdir.
Hı?
Bursa'nın kirazı süperdir. Ama en çok kirazı Ispartalı abiler satarlar. Niye? Çünkü kirazın bir kalibresi vardır. Kalibre boy demek.
Evet.
İriliği. Kalibresini bilmek lazım. Kirazın fiyatı ne zaman belli olur biliyor musun? Mayıs'ta Haziran ayı. iki ay içinde üretim. Rekolte neyse, eğer çok fazla kiraz varsa fiyat düşük olur. Az varsa yüksek olur.
Abi o zaman sana bir şey daha söyleyeyim.
Sor.
Bir önce dedin ki Türkiye'den şeker e, satıyorum dedin.
Evet.
Değil mi?
Sert şeker, evet. Hard candy.
Şimdi e, Türkiye'de bildiğim kadarıyla otuz iki ya da otuz üç tane şeker fabrikası vardı.
Evet.
Kendi fabrikalarımızdan ürettiğimiz şeker bize yetmiyor normalde ve biz dışarıdan alıyoruz şekeri.
Doğru. Çok doğru.
E, ve bildiğim kadarıyla da Amerika gibi böyle ülkelerde e, iklim koşullarından dolayı
Latin Amerika, Amerika değil. Güney Amerika, evet.
tamam e, iklim koşullarından dolayı bizde mesela pancardan şeker alıyor, onlardan kamıştan.
Şeker kamışından.
Onlar onların daha ucuza geliyor değil mi?
Tabii daha kalitesiz çünkü. Onu glikozda kullanır.
Ama daha ucuza çıkıyor.
Daha ucuz tabii.
Bunun da yani bizim fabrikaların satış sebebi de bildiğim kadarıyla o. Yani e, adam mesela şeker alacak başka ülkeden daha ucuza alıyor. Niye bizi tercih etsin?
Şimdi biz neden ihraç ediyoruz biliyor musun, şeker alıyoruz?
Olay var. Sen neden ya burada satış noktasındasın?
Bak şimdi e, benim şimdi şöyle söyleyeyim sana.
Bize yetmiyor zaten.
Bize yetmiyor da buradaki benim mal sattığım firma şekeri Güney Amerika'dan alıyor. Şeker olarak alıyor. Tamam mı? Onun içine aroma koyuyor. Onun kalıbı var. Kalıbına koyuyor, adamlara geri satıyoruz. Adamdan aldığım malı ben adama geri satıyorum zaten.
Kamıştan bahsediyorsun.
Türkiye'de tabii Türkiye'de zaten şeker yet, onun yetmemesinin nedeni o. Diyorlar ki ya biz işte tarım ülkeyiz, buğday yetmiyor.
Nasıl yani? Tam
Ulan yetmez tabii. Buğdayı biz alıyoruz, makarna yapıp satıyoruz abi. <laughs> Yetmemesinin nedeni bu.
Hmm.
Satıyoruz çünkü.
Ya ben e, bunu şeker olayını araştırdığımda şey dedim, e, şeye ulaştım. E, şekerin yetmemesinin sebebi e, gıda ve içecek sanayisinde e, satış oranı çok yükselmiş.
Evet, glikoz kullanımı yapılıyor çünkü şeker.
Ve o şekeri orada kullanıyorlarmış. O yüzden yetmiyor.
Evet.
Doğru mu bu?
Doğru.
Bu bilgi?
Brezilya'dan getiriyoruz biz şekeri mesela. Tamam. Brezilya'dan e, e, gelen şeker Türkiye'de işte bu bizim bayram şekerleri var ya. Bayram şekeri oluyor.
Hı.
Veya işte kokolin, kakaonun bir maddesi. Kokolinden yumurta yapıyorlar. Sürpriz yumurta. Efendime söyleyeyim veya ne diyeyim. E, bu, bu tarz şeyler genelde Konya ve Karaman diye ima, imal ediliyor. Bak geçen hafta ben mesela Nikaragua'ya yükleme yaptım. Orta Amerika.
Ya onlarda zaten yok mu şeker?
Hayır. Nikaragua'da ne var biliyor musun? Kahve var. Ben adamlara kahveli şeker sattım. Kahve Senegal'den, kahve tozu daha doğrusu. Tamam mı? Toz Senegal'den. Şeker özü Brezilya'dan. Biz burada paketleyip satıyoruz. Bu kadar.
İlginç gerçekten.
Evet.
Halbuki ham zaten orada.
Sağlam.
Ham maddesi orada zaten.
Tabii ama işte zaten işte bak burada e, endüstri gücünün olması çok önemli.
Türkiye bu durumda hangi konumda peki abi? Sence iyi bir konumda mı?
E, ya bu işin biz Almanya değiliz yani şimdi e, şey olalım. Ama Türkiye'deki orta ölçekli firmalar büyüyorlar.
İyi, iyi yere gidiyorlar yani değil mi?
Gidecekler çünkü niye? E, artık bu orta ölçekli firmalarda genç insanlar var. Mesela eskiden babaları vardı bu adamların. Babaları normal klasik esnaf.
Teknoloji ayak uyduramıyor.
Bakkalcı yani. Senin <laughs> anlayacağın. Şimdikiler öyle değil. Çocuklar M B A yapıyorlar, üniversite okuyorlar, ticareti biliyorlar, dünyayı geziyorlar.
Bir de kurumsallaşıyorlar da.
Kurumsallaşıyorlar. İşte bütün şey bu. Bak Türkiye'de mesela bana iki yüz yıllık kaç tane firma sayabilirsin? Sayamazsın.
Sayamam abi.
Bak buradan seninle biz Milano'ya gidelim. Palermo'ya gidelim. Innsbruck'a gidelim. on tane iki yüz senelik firma görürüz. Bu çok kötü bir şey. Yunanistan bile yüz senelik ülke.
Kötü bir şey mi?
Tabii ki.
Köklü olması.
Köklü olmam, tabii ki ona köklü olmaması kötü. Bizde yok yani.
Ha.
Burada görüyorsun şekerciler yazıyorlar bin sekiz yüz yetmişten beri, hepsi yalan. Ne bin sekiz yüz yetmiş? Türkiye'deki en eski firma üç tane firma var.
Abi müsaaden var mı? Paylaşabilir miyim?
Neyi anlamadım.
Bu sohbeti kanalımda paylaşabilir miyim? Şu benim güvenlik kameram.
Ha evet.
Ee, böyle ilgi çekici ya da bilgi alabileceğimiz bir kaynak olduğunuz için.
Sıkıntı yok kardeşim yani. Tabii ki insanlara faydam olursa sevinirim.
Peki e, nasıl bir başlık atmamı istersin abi?
Hayatın kendisi başlı. Gülüm bir başlık atmana gerek yok. Kardeşim hayırlı akşamlar diliyorum.
Abicim çok teşekkür ederim.
Allah işler versin.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kolay gelsin. Eyvallah.
Hoşça kalın. Teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar meslek grupları diye bir oynatma listesi açacağım. Ve, ve bu konuyu da o yüzden o oynatma listesine hitaben çektim. Çok belki dikkat çekecek bir konu değildi. Neye göre değildi? Şimdi benim böyle komedi e, alanında yani sırf onun için takip edenler var. Veya ilginç hayat hikayeleri için takip edenler var. E, mesela bu kesimin belki çok fazla dikkatini çekmeyebilir. Ama yani araştırmayı seven, bu tip aslında ekonomiyle böyle siyasi muallakta olan, hatta meslekleri merak eden insanlar için dikkat çekici bir konu olabilir. Ya birçok meslek dalından böyle röportajlarım var. Bu videoyu da o oynatma listesinde e, yayınlayacağım. Umarım hoşunuza gider. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Buna ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Ne oluyor lan?